Arkadaşlar merhaba. Şimdi asıl sorulara gelelim. Sanırım 3 taneydi. Bu 3 soruda verdiğim ödevlere ne kadar sadık olduğunuzun da bir kendinizce bir öz eleştirisi, sorgulaması olsun umarım. Deneme sınavı gibi mesela Türkiye ortalamasının altındayız. Bunu fark etmişsinizdir herhalde. Neyse konuşuruz onları ama çalışmadan olmuyor bu işler. Yani öyle derste dinleyerek, derste bir şeyler yaparak olacak işler değil. Kendimize de uğraşmamız lazım. Şimdi bu soruda şekilden önce değeri sorulan şu ifadedeki kalabalığı bir giderelim. Ne kalabalığından bahsediyorum? Bir kere esas ölçüler hesaplamam gerektiğini fark ettim. Açı taşımaları yapmış, isim değiştirmeler, işaret değiştirmeler vesaire bunları kontrol etmem gerekiyor. Tanjant eksi x dediği zaman dördüncü bölgeye taşıdığı için bize tanjant da orada negatif olduğu için bir işaretiyle ilgili bir mevzu olacak. Ya da biz kosinüs dışında tanjant, sinüs, kosinüs, sinüs, tanjant ve kotanjantın içindeki eksiği kustuğunu söylemiştik. O halde biz bu ifadeyi eksi tanjant x olarak yazabiliriz. Şimdi 12pi'ye geldiğimiz zaman 12pi'nin 2pi ile bölümünden kalan 0 olduğu için arkadaşlar esas ölçüsü 0'dır. O halde direkt kotanjant y anlamına gelir. Böyle aşağıda şu 11 pi bölü 2'nin esas ölçüsüne bakalım. 10 pi artı pi bölü 2 diye yazsam 11'i. Buradan 5 pi artı pi bölü 2 oluyor. Bunu da şu şekilde 4 pi artı 3 pi bölü 2 olarak yazarsam 2 pi'nin katları olan açılar sıfıra denk geldiği için esas ölçüsünün 3 pi bölü 2 olduğunu söyleyebiliriz. Ya da böyle bir pratik bir şey yapmayıp kendi o bildiğimiz yolu yaparsak 11 pi bölü 2'nin esas ölçüsünü bulmak için 2 pi'yi yani aslında 11'i 4'e bölüyoruz. 2 kere olduğu için 8, kalan 3 olan 3 pi bölü 2 olarak hesaplayabiliriz. Yani aşağıda verilen tanjantlı ifadenin esas ölçüsünün 3 pi bölü 2 olduğunu öğrenmiş olduk. Yani tanjant 3 pi bölü 2 eksi z oldu. Şimdi burada açı taşıma yaparsanız 3 pi bölü 2 olduğu için tanjantın ismini kotanjant yapmak zorundayım. Kot z'yi yazdım. 3 pi bölü 2 270 derecedir. Biraz eksi onu 3. bölgede olduğunu anlatır. 3. bölgede tanjant artı olduğu için şunun artı olduğunu söyleyebiliriz. Artıyı da yazmasak olur. Şimdi şöyle bir temizlik yapıyorum. Yani bizden asıl istenen ifadeyi sol üstte daha temiz bir şekilde yazdım. Şimdi soru şu. Soru değil de sorun şu. Bana x, y, z açılarının trigonometrik değerlerini soruyorsa bunları içeren dik üçgenler bulmam gerekiyor.
Şimdi şekil birim karelerden oluşmuş. Şimdi x ile başlayacağım. Şimdi x açısı burada. X açısı geniş açı olduğu için bu açıyı içeren dik üçgen çizmem mümkün değil. O yüzden bunu 180'e tamamlıyorum. Şurası 180 eksi x oldu. Şimdi bu açının bulunduğu üçgeni şu şekilde kontrol ederseniz arkadaşlar, bu üçgenin karşı kenarının 4 birim olduğunu biliyorum ama komşu kenarın 1, 2 ama ne kadar fazla olduğunu bilmiyorum. O yüzden sınıfta da söylediğim gibi üçgenleri, dik üçgenleri birim karelerinin köşeleriyle denk getirecek, çakışacak şekilde çizelim. O yüzden bu açıyı şuraya taşıdım arkadaşlar. Unutmayın, bu açı bizim için 180 eksi x açısı. Bunu içeren üçgen bakınız şurası oldu. Hipotenüs işim olmadığı için direkt bu 180 eksi x'in tanjantını yazıyorum. Karşı kenar 2, 3, 4, 5. Komşu kenar 3 olduğu için 5 bölü 3. Ama şuradaki dönüşümü yaparsanız eksi tanjant x olduğunu söylersiniz. Bu durumda tanjant x kaçtır diye uğraşmayın. Şu kısmı soruyordu zaten bana. Burası bizim için 5 bölü 3. Devam edelim. Şekli temizliyorum. Aynı işi diğer açılar için de yapacağım hacılar. Hacı Nuriler hatta. Şu y açısını mesela şuraya taşıyorum. Yine y açısı geniş açı. Yine bu taşıdığım açının üçgenini oluşturursanız arkadaşlar bakın yine karşı kenar 4 ama şurası bir birim ama şurasının kaç olduğunu söyleyemiyorum. Çünkü tam köşeye denk gelmemiş. O halde bu açı yine köşesi birim karelerin köşesine gelecek şekilde taşıyorum. Şimdi burası 180 eksi x, unutma. Şuraya taşıdım yöndeşlikten dolayı. Onu da şöyle geometri kısmını anlatırsanız paralel olan doğrular arasında şu açıyla şu açı birbirine eşittir. X, x dersek hatta şurası da bütünleyen olduğu için 180 eksi x'tir. <clears throat> O halde açıyı oraya taşıdım. Böylece o açının içinde bulunduğu üçgen bakınız tam da köşeleri birim karelere denk geliyor. Ama unutmayın bu açı bizim için 180 eksi y. Şimdi buradaki kotanjantı hesaplıyorum. Kot 180 eksi y eşittir. Komşu kenarım bakınız 1 ve 2 bölü komşu karşı kenarımda 1, 2, 3, 4, 5. Buradaki açı taşımayı yaparsanız eksi kotanjant y oldu. Bize kotanjant y lazım olduğu için kot y yerine eksi öbür tarafa çarparak yazdım bu. Yani şurasının da eksi 2 bölü 5 olduğunu öğrenmiş oldum. Şimdi z ile ilgili bir benzer işi yapalım. Yine z de şekilden anlaşıldığı üzere bakın geniş açı. O halde o z'yi şuraya 180'e tamamlayarak yazıp onu da yöndeşlikten dolayı şuraya atıyorum.
Z'yi içeren üçgeni yazıyorum arkadaşlar. Şurası 1 birim. 1, 1, 1, 1. O halde bunun tanjantını sorduğu için, pardon, kotanjantını sormuştu. Kotanjant 180 eksi z eşittir yazdım. Şuraya karıştırmayalım. Hemen z'nin komşu kenarı bakınız 1. Karşı kenarda 4 birim olduğu için 1 bölü 4. Burada gene açı taşıma yaparsanız eksi kot z'nin 1 bölü 4 olduğunu, haliyle kotanjant z'nin ise eksiyle çarparsanız eksi 1 bölü 4 olduğunu anlayabilirsiniz. Cevap da buradan bla bla bla. Şimdi burada sınıfta bakınız çok da defalarca çözdüğümüz bir soru. Şimdi 3x artı 2'nin pi bölü 2 olduğunu söylediyse burada bir iş var demektir arkadaşlar. Demek ki biz 3x artı 2'ye gördüğümüz her yere pi bölü 2 yazacağız. O halde soruda verilen açıları 3x artı 2'ye görecek şekilde düzenliyorum. Şimdi ilkinde şöyle bir kıyas yapıyorum. Zaten bizden 2y var. Burada da 2y olduğu için 4x'e bakıyorum. Burada da 3x olduğu için o zaman ben 4x, 3x'in 1x fazlası olduğu için şöyle 3x artı 2y artı x olarak yazdım. Ki burada şunun yerine pi bölü 2 yazabileyim. Artı, şimdi şuraya gelelim. Bakınız burada 4y var. Yani 2y'nin 2 katı. O halde ben de burayı 2 ile çarparsam pi olmuş olur. Şimdi 6x kontrol edelim. Burada 5x olduğuna göre 1x eksik. O zaman 6x artı 4 diye yazarsam, bakınız 4y'yi sağladım. 5x olması için 1x çıkarmam lazım. Çünkü buranın da pi olduğunu biliyorum. İfadeyi düzenlerseniz kosinüs pi bölü 2 artı x, şu açıyı unuttuk şuradaki trigonometrik ifadeyi, pardon, sinüstü şuradaki yazması gereken sinüs pi eksi x. Şurada açı taşımayı yapıyorum. 90'a göre düzenlediğim için isim değişiyor. Sin buradaki dar açıyı aldı. İkinci bölgede olduğu için kosinüs orada eksi. Önüne eksi koydum. 180'e göre düzenlediğim için isim değişmiyor. Sinüs. Şuradaki dar açıyı aldım. İkinci bölgede sinüs artı olduğu için işaretini değiştirmedim. Bu da 0 etmiş oldu. Orada bir soru daha vardı. Şimdi sıralama. Şimdi sıralamadaki kuralı biliyoruz, mantığımızı biliyoruz. Mümkünse hepsini birinci bölgeye sinüs ya da tanjant cinsinden yazmak. Önce şuradaki esas ölçüyü bulalım.
360'a böldüğümde 1080. Yani kosinüs sanırım 170 oluyor. Hatam varsa düzeltin. Bunu da sinüs cinsinden yazmak istiyorsam kosinüs 90 artı 80 dedim. Yani A denen ifade eksi sin 80 oldu. Şimdi buradaki D'ye bakalım. İçindeki eksiği pusturtalım sinüse. Buradan D'miz de eksi sin 72 oldu. Bunu da birinci bölgeye taşıyorum. İsminden memnunum. O yüzden 360'a tamamlıyorum. Sinüs 360 eksi 46 diye yazdım. Bu durumda B'miz de yine eksi oldu. Sinüs 46. Toplamalarda, çıkarmalarda hata yapmıyorum inşallah gençler. Bugün tam 3, 6, 7 saat bir seminere maruz kaldım. Bunu da ismi değiştirmek istiyorum. Kosinüsü sinüs yapmak için. O halde kosinüs <clears throat> 90 artı 36 diye yazdım. Yine ikinci bölgede eksi olduğu için C'de eksi sin 36 oldu. Şükür ki hepsi sinüs cinsinden. Ama negatif oldukları için pozitif gibi sıralayalım. Yani açısı büyük olan sinüsü daha büyük olduğu için şu şekilde bir sıralama yaptım. Şurada bir hatam var sanırım gençler ya. İçmedi sindiydi zaten. Şurası 36 idi, sinmediydi pardon. 36 oluyor değil mi? Aynen öyle. O zaman şurasını 36 yaptım. O zaman eşittir sin 36. Yani tam tersi kafasıyla yapalım bacılar. Normalde pozitif olsalar A'nın daha büyük D'den B ile C'nin eşit olması lazım. Ama bunların hepsi eksi olduğu için küçükten büyüğe doğru sıralamış. A küçüktür D küçüktür B ve C de birbirine eşit. Bir soru kaldı. Onu da sonra yaparım umarım.